Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir şerbetli tatlı tarifim var. İftar için çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz, çok az bir malzemeyle hazırlayabileceğiniz, lezzeti farklı vezir parmağı tarifim var. Bu tarifimi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. İsterseniz hemen tarifimizin yapımına geçelim. İlk olarak şerbetimizi hazırlıyoruz. Bunun için uygun bir tenceremin içerisine 2,5 su bardağı toz şeker ve 3,5 su bardağı suyumu alıyorum. İlk etapta bir miktar karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açarak orta ateşte şerbetim kaynayana kadar pişiriyorum. Şerbetim kaynadıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve içerisine bir dilim limonumu attıktan sonra kısık ateşte 5 dakika kaynatıp ocağımın üzerinden alıyorum. Bir kenara koyarak şerbetimin soğumasını sağlıyorum. Bu arada ben de tatlımın hamurumun hazırlamaya geçtim. Hamuru için uygun bir karıştırma kabımın içerisine 1 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı dolusu yoğurdumu alıyorum. Çırpıcım ile bu malzemelerimi güzelce çırpıyorum. Daha sonra içerisine yaklaşık 120 gram kadar tereyağı veya margarinimi ilave ediyorum. 1 çay bardağı toz şekerimi de ilave ettikten sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamaya kadar yoğurdum. Daha sonra içerisine 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu ve unumu ilave ediyorum. Yaklaşık 2 su bardağı kadar unumu içerisine ilave ettim ve bir miktar yoğurdum. Unumu her zaman da yaptığım gibi kontrollü bir şekilde ekliyorum. Elimle güzel bir şekilde yoğuruyorum. Ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyorum. Ununuzu çok eklemeyin arkadaşlar. Yumuşak kıvamlı olması gerekiyor. Yoksa şerbetin içerisine çekmez ve tatlınız güzel olmaz. Ben bu tarifim için toplamda 3,5-4 su bardağına yakın un kullandım. Bu şekilde olana kadar un ekleyip yoğurmaya devam edelim. Daha sonra şekil verme işlemine geçiyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum ve elimle bu şekilde parmak şeklini vererek yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine koyuyorum. Dediğim gibi ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Elimin içerisinde bu şekilde yuvarlayarak parmak şeklini veriyorum. Daha sonra fırın tepsimin içerisine alıyorum. Bütün hamurum bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam ediyorum. Şekil verme aşaması da gerçekten çok kolay arkadaşlar. Çok pratik oluyor.
Ben tatlarımın hepsini hazırladıktan sonra dış kısmını irmikle kapladım. İsterseniz bir yandan hazırlayıp bir yandan da irmiğinizi batırıp o şekilde de koyabilirsiniz. Ben bütün hamuruma şekil verme işlemini tamamladım. Daha sonra dış kısmını irmiğime batırdım. Dediğim gibi tatlarımın hepsini hazırladım. Artık irmiğimin içerisine batırma işlemine geçiyorum. Tatlarımın her bir tanesini alıyorum ve bu şekilde irmiğimin içerisine batırıyorum. Daha sonra tekrar fırın tepsimin içerisine diziyorum. Bütün hepsini hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 175 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pembeleşene kadar pişiriyorum. Kontrollü pişirmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tatlarım pişti, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı ve kabardılar. Bu aşamadan sonra tatlarımı farklı bir kabımın içerisine alıyorum. Bu şekilde bir kabınızın içerisine aldığınızda şerbetini daha kolay çekecektir. Soğuk şerbetimi sıcak tatlılarımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Şerbetim tamamen soğumuştu arkadaşlar. Tatlım da fırından çıktı. Başka bir kabımın içerisine aldım ve şerbetimi hemen üzerine döküyorum. Şerbetimin hepsini tatlılarımın üzerine gezdiriyorum. Daha sonra bir kenara kaldırarak 1-2 saat kadar şerbetini tamamen çekene kadar dinlendiriyorum. Tatlımı dinlendirdim. Şerbetini gayet güzel bir şekilde çektiler. Daha sonra üzerine süsleme işlemine geçiyorum. Üzerine süslemek için Antep fıstığı tozu kullandım. Fıstık tozumdan her bir tatlımın üzerine bir miktar serpiyorum ve süsleme işlemini bitirmiş oluyorum. Sizler farklı malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Süslemeden de servis edebilirsiniz. Tatlım bu aşamadan sonra servis etmek için hazır. Tatlımdan alıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. Hazırlamış olduğum tatlımın son aşamadaki görüntüsü de bu şekilde. Birlikte tatlımızın kıvamına da bakalım. Şerbetini tamamen çekiyor. Gerçekten ağzınızda dağılıp gidecek. Yedikçe yedirten hem çok hafif hem de çok lezzetli bir tatlı oldu. Asla kesmiyor arkadaşlar. İftar sofralarınıza da çok yakışacağını düşündüğüm harika bir tatlı tarifi. Gördüğünüz gibi şerbetini de dediğim gibi tamamen çekiyor. Ağzınızda dağılıp gidecek nefis bir tatlı oldu. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.